Heh. Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle yeni bir deneme videosuyla karşınızdayım ama şöyle bir küçük bir sorun oldu. Toblerone aldım ama <laughs> video fikri sonradan aklıma geldi. Az kalınca da ben de kutusunu attığım için yani kutusuyla gösteremiyorum. Bir tane kaldı. Şimdi onu deneyeceğim. Ondan öncekileri yememiştim, hatırlıyorum. Yedim mi lan? Hatırlamıyorum ya işte. beş liraya aldım arkadaşlar şoktan. A yüz bir'de de falan vardır. Şimdi deniyorum. Bildiğimiz Toblerone. Toblerone'un lezzetini başka çikolatalarda bulamazsınız. Yani onda onluk bir şey. Badem böyle buram buram veriyor. Badem diyorum. Isırdığınızda zaten anlıyorsunuz. Bal da şöyle geliyor bal. Bar hani şey şöyle fıstık fıstık olur içinde, onun gibi şeyler satarlar ya. Onda e, bal olur. Onda da bal bunun gibi. İçindeki gibi, o ballardaki gibi. Ama ben çok sevdim. Heh, proteinli barlar gibi. Ben sevdim. Öteki videomu da izlemediyseniz izleyin. on veriyorum ben buna. Yani bildiğimiz Toblerone. Toblerone kaliteli, güzel, lezzetini yapan bir şirket ama yani fiyatı biraz tuzlu ya. Fiyatı biraz tuzlu olmasaydı, pahalı olmasaydı yani alınır, yenir. Yani ama benim Toblerone'dan bekleyebileceğim fiyat üç buçuk dört lira arası ama beş biraz abartı olmuş. Küçücük bir şey, otuz beş gramlık. Yani küçücük paketinde büyüğü yirmi lira. O yüz yetmiş beş yüz gram arasındakiler o yirmi lira. Tabii ülkenin şartlarında da Toblerone çok lüks, lüks e, bir çikolata. Benim de okuldan artan bir beş liram vardı harçlığım. Onu alayım dedim. Yani küçük bir problem oldu onda. Kutusu konusunda. Dün almıştım <laughs> çünkü. Video fikri kutusunu attığımdan sonra geldi. Niye attım falan diye düşüncesinde al, yani kusura bakmayın. Açılmıştı çünkü, açtım yedim. Tabi Toblerone <laughs> alınca. E, ilk defa aldım ben gerçekten bunu. İlk defa aldığım için biraz heyecan oldu. Arkadaşlar <laughs> bence video bu kadar olsun. Ee, yani güzel. He, ben şahsen hani Hep canımın istediğinde gidip alayım Toblerone. Yapmak isterdim yani isteme. Ama beş lira pahalı bir fiyat. Benim söylediğim gibi buna e, şeyim on. Belki de yüz üzerinden hesaplasak yüz verirdim. Belki bin hesaplasak dokuz yüz ederdi öyle. Fiyat konusundan biraz puanım düşebilir. sekiz buçuk dokuz arası. Ama fiyat gerçekten pahalı ya. Alın yiyin demek isterdim ama yani çok lüks bir şey. Çok lüks. Bay bay. Ama hiçbir kusuru yok. Fiyat konusunda sadece. Ama alınır yenir diyeceğim. Yani anladınız. Bay bay. Like atıp abone olmayı unutmayın. Yorum yazın. Yorum. Yorumlar kapalı mıydı lan? Hatırlamıyorum yani. Kapalıysa da bilmiyorum ama like atın, abone olun. Hadi. Çok seviyorum sizi. Bay bay.